Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. İki senelik üzümüze üzüm direkleri diktik. Bu sene de e, üzüm tellerini çekiyoruz. Tahta olduğu için e, matkapla e, ya e, delseniz ya da çivi çaksanız daha, yani çivi çakmanız daha iyi olacaktır. Elektrikli matkabıydı işte zor olur. Şimdi buraya sarmaya çalışsanız e, teli buraya deseniz sarıp böyle çevire çekelim. Bu şekil hem teliniz çok heba olur hem de e, gergin olmaz. Onun için biz şöyle bir işlem yapıyoruz. Aynı bu yan tarafa yaptığımız işlemi şimdi ortaya da telimiz arttığı için bir, bir sırada ortaya çekeceğim. Kameracımdan rica ediyorum. Ortaya çivimizi şu şekilde çakıyoruz. Çakıyoruz. Biraz tam batırmadan e, pensemiz yardımıyla şöyle bir eğiyoruz. Eğerken diğer tarafa geçiyoruz. Keser yardımıyla şöyle biraz daha buradan vurunca ters U haline geliyor. Sonra tepeden bir vuruyoruz. Hem tepeden hem yandan diğer tarafın da batması için şöyle bir işlem arkadaşlar yapıyoruz. Bütün bütün direkler aynı bu şekil sistemle yapıyoruz. En sonunda içine telimizi geçirdiğinden sonra en baştaki direkten gerginleştireceğiz. Heh, şimdilik durdur. Şimdi de telimizi çekiyoruz.
Ne?
Bütün eğdiklerimiz çivilerden. Güzel.
Konu çima no baba.
Toz yavaş tabii ben bunu döndürtüyorum ya.
Ha, ne çima ne yani.
Heh.
Benim emri o için burada var ha maşallah.
Hmm. Hmm.
Bak burada da var.
Gönder gelsin, gönder gelsin.
Heh. Eyvallah baba, ne sağlık.
Ne tasir bol kumuna.
Hadi gel hadi baba.
Hmm, bana هي ما قام ترى بكشنه.
Ha. Ha, tarpacağız dur. Dur dostum sen.
فاز والله. ها.
Sağ olasın baba.
ما Ama din من çekin.
Ha. Arkadaşlar burada bağladıktan sonra arkada çekip iyice gerginleştireceğiz.
Ha ha.
Bir.